Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Gemi Savaşları'nın ilk bölümüyle karşınızdayız. Ahmet kusura bakma. Ee, bugün yanımda Ahmet, Batu ve Ozan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Ahmet, Ahmet yaptığın yemez bana Ahmet, gel aşağı.
<laughs>
T P at istersen Ahmet.
Tamamdır abi, geliyorum.
Ahmet sen T P atsan oradan aşağı inemeyeceksin.
<laughs>
Gençler e, T N T savaşları oynuyoruz. Nasıl bir seri? Ka- ikimizin gemilerini patlatmaya çalışacağız her karşı tarafların. E, sonra yukarıdaki yatakları kıran kazanacak. Ozanları paramparça edeceğiz.
Aynen.
İnşallah. <laughs> Siz kendi kendinizi paramparça etmeyin
İnş.
Direkt başlamışlar ya.
de arkadaşlar.
Direkt başlamışlar. Dur.
Durun gençler.
Deneme üç yüz bin otuz altı.
Hop. Bir, iki.
Bir, iki.
Şimdi.
Buğra abi sana itemleri atıyorum.
Of. E dostum ben şu an almayacağım.
Şöyle.
Benim şu an iteme ihtiyacım yok. Benim şu anda onları paramparça etmeye ihtiyacım var.
Tamamdır abi.
Ozan'ın cırlamasını burada duymak istiyorum.
Abi ben de T N T'leri hazırlıyorum. Gaza geldim.
Bir.
Aman abi gaza geldim. Abi.
Hadi, hadi Ahmet. Ha, Ahmet onların T N T doldurdukları yere vurursak ne olur biliyor musun?
Abi. İki. Aman abi. Abi.
Gemilerinden eser kalmaz Ahmet.
Gemileri sıçmış olur.
O zaman bizim şeyimizi yapmaya çalışıyorum.
Aa patlattım. Galiba.
Patlattın mı?
O, o şeylerin, e, redstone'ların olduğu yere doğru fırlattım. İnşallah patlamıştır. Bakayım tekrar yollayacağım.
Dur. Bir, iki, üç, dur. Of.
Bir,
Ben de o tarafa doğru yolladım Ahmet. Ahmet boş durma Ahmet. Onları paramparça edeceğiz.
iki, hop.
Para, paramparça.
Hadi abi. Hadi abi. Hop. Aman abi işte bu.
Hop dur.
İşte bu.
Dur. Aa, Ozan abi, bu Batu niye konuşmuyorsunuz? Çok mu korktunuz?
Abi hayır, konsantre oluyoruz.
Konsantre oluyoruz. Son, son güne iyi girelim.
Vay. Siz korktuk diyemiyorsunuz da konsantre oluyoruz, ayağına yatıyorsunuz.
Abi.
O zaman şimdi konuşmak istiyorum, konuşmuyorum, anladın mı?
Aynen aynen.
Konuşsana, konuşsana. Yiyorsa, yiyorsa konuşsana lan.
Beyler deneme bin otuz altı.
Ananı
<laughs>
Ne denemesi lan?
avradım.
Ne diyorsun? Ne diyor Ahmet bu, anladın mı?
Anlamadım ki abi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Film söylüyor galiba.
Aynen aynen. Şimdi bize var ya söylettirmiyor bunu.
Ninni... Dur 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 dur.
Abi.
Of, onların şeyi sancağı kırıyorum gibi Ahmet.
Abi ben de çok patlattım.
Patlat Ahmet, patlat. Bu map'i Ahmet'e de çektik gençler. Gidip çocuğun videosunun altına yazmayın. Bu aha sıçtık, bizim şey mi patlattılar?
Abi.
Evet Ahmet sıçtık. Ahmet zırhları giymeye başla.
Ozan. Ozan. Ozan
Ahmet.
Dur.
beline kuvvet kanka, beline kuvvet.
Buğra abi gel itemleri vereyim sana.
Aynen aynen.
Yanımıza T N T patlamasın.
Dur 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 dur.
Buğra abi arkana setleri atıyorum.
Ahmet dur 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 dur. Şurası kırılmadı değil mi? Aa kırıldı. Ahmet ben, ben, bendeki sistem sağlam Ahmet.
Ozan hadi lan.
Gel buradan atmaya devam.
Allah bunları giyiver bak. Attım.
Ahmet ne yap biliyor musun?
Buğra abi itemler gitmeden hemen al bunları.
Aa, aynen aynen. Envanterini al. Keep inventory turu yazsana.
Ee, hemen yazayım yazmadıysam da. Keep true yazdım.
Tamam. Hop dur.
Aynen. Bakayım şöyle.
Şöyle.
Hadi Buğra abi görüşürüz.
Ahmet dikkat et. Ahmet dikkat et.
Sistem sağlam mı abi şu anda?
Bu sistem sağlam sağlam sağlam.
Yandaki de sağlam.
Dur.
Ay.
Dur.
Şöyle. Abi vere patlatıyorlar.
Ahmet patlatırız biz. Sen o...
Abi başarabiliriz.
Ahmet başarabiliriz. Ozan Batu siz bence korkuyorsunuz dostum.
Abi vallahi hiç yani hiç alakası bile yok.
<laughs>
Şu an kafanıza vermeye çalışıyoruz biz Batu'yla.
Biz dikkat edin de biz size vermeyelim la.
Bir, iki. Bir.
Ya. En sonunda göreceğiz.
Şş, ne oldu? Şş, ne oldu? Ha?
Yani Burak'a ha, iyi, iyi olan kazansın.
Bu arada gençler şeytan ayrıntıda saklıdır. Gördüğünüz gibi.
<laughs> otuz bir mi abi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ee,
Dur. Ve... Aa Batu!
Ozan.
Batu gemi yaptı geliyor. Batu gemi yaptı geliyor.
Yüce Allah'ın Yüce
Batu gemi yaptı geliyor. Batu gemi.
abi ok at, ok at, ok at, ok at.
Allah'ın doksan dokuz adıyla ya Bismillah.
Vurdum. Düşmedi, kırılmadı.
Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla.
Dur dur dur. A Ahmet. Dur dur dur.
Abi.
Hadi bakayım yürü.
Nerede?
Ahmet sen onu öldür.
Bir, ananı.
Abi arkanda galiba, arkanda galiba, dikkat et.
Dur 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 dur.
Nerede onu arıyorum şu anda.
Bizim aşağıda, benim alttaki sistemin aşağısında. Aa gelmiş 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 gelmiş.
Abi.
Batu al hadi.
Abi geldim, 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 geldim. Öldü, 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 öldü,
Geberdi tamam.
Ozan nasıl korkarlar, nasıl korkarlar Ozan.
sıçtı. <laughs> Şimdi bir tane buraya.
Ahmet Ahmet.
Şimdi bir, iki, üç.
Ahmet sokmuyorsun onları kalemize.
Abi yolladım. Bozuk.
Yolla.
Bozuk olanı düzelttim vallahi. O süper. Hadi patla.
Oo, T N T'lerine değseydi var ya. Onlar var gemilerinden paramparça eser kalmazdı.
Abi.
Teoman'ın paramparça şarkısı gibi olurlardı lan.
Harbiden. Abi.
Aa sıçtılar ağzımıza.
<laughs>
Dur dur dur.
<laughs>
Ver gazı, ver coşkuyu.
Hadi.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Abi başarabilir.
Hadi.
iki, üç. Hadi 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 hadi.
Hadi
Batu
Hadi
ya.
geliyor. Batu geliyor yer altından.
mükemmel bu.
Batu mu geliyor?
Evet.
Kim lan Batu kim?
Şurada. Ok çılgını yapalım abi bunu. Hep ok istesin bize.
Ananı satayım Ozan.
Heh.
Dur.
Bir.
Bence oklarımıza bunu harcamayalım fazla.
Bence de, bence de, bence de. O gelir yine biz onu enayi gibi vururuz.
Aynen.
Dur.
Bir dakika abi, ona
Ahmet T N T'leri boşta bırakma. Ah- Sen onu tuzak yap.
tuzak yapacağım abi ona.
Ahmet aşağıda. Ben Ozan Ozan'a ben parçalayacağım.
Tamamdır abi.
Yine gelmiş, yine gelmiş.
Hayır.
Şöyle.
Hop. Sen onu alabiliyor musun Ahmet?
Abi, abi.
Ha? Alamıyor musun?
Ha, tamam. Abi bakayım hemen aşağıda bekliyor vere.
Dur. Dur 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 dur.
Nerede o? Görmüyorum şu anda.
Shift'e basıyordur kesin. Kesin shift'e basıyordur. Dur.
Çaktırma abi.
Ha, görüyorsun yani.
<laughs> Abi.
Ananı sikeyim.
Öldürdün mü? Dur. Dur.
Öldü abi.
O, Oz Batu yavaş şey yap da bir tarafların acımasın.
<laughs>
Dur. Dur. Ahmet şu sistemi çalıştıracağım. Bu sistem daha iyi. Hop.
Abi o bir yandaki mi? Ya işte onu ben yaptım bak.
Evet.
Bir tane buton koydum buraya.
Dur. Dur.
<laughs> Hadi abi. Hop uçtu.
Batu gemileri nereden alıyorsun?
Bu Ahmet bak şuna erken basarsak erken gidiyor.
Kanka kendim yaptım.
Sakın buna erken basma.
Ha Batu?
Tamamdır abi.
Kendim yaptım oğlum.
Nasıl kendin yaptın oğlum?
Dur.
Salak etraf tahta kaynıyor.
Tahtadan kırıp yapsana. Ben geçen Ahmet aynısını yaptım. Ahmet ateşle.
<laughs> Ateşliyim mi abi?
Bekle bekle.
Şimdi bekle, şimdi gitti. Şimdi uçacaklar.
Uçacak, uçacak. Abi bitti, bitti onların.
Aha gittiler.
Abi süper.
Ahmet sen bir tarafı ben bir tarafı dolduruyoruz çabuk.
Abi bu oyun ne yapınca ka- kazanıyor?
Tamamdır abi, ben diğer taraf. He.
Yukarıdaki şeyleri e, yatak var ya başladığımız. O yatakları kıracağız.
Ay. Abi ben gittim yandakini doldurmaya başladım. Sen diye şeyi kastettin.
Bu arada geliyor Ahmet. Geldi. Batu Batu suyun altından geliyor. Ozan geliyor. Ha ondan sonra dur.
Daha kimin geldiğini bilmiyoruz ya. Boş ver şimdi.
Hadi.
Dur.
Nerede bakayım?
Şu an bir tane yedi benden.
Hmm. Abi.
İkinciyi de yedi. Üçüncüyü yiyemedi. Dur. Dur dur.
Buğra abi çok değişik bir hareket yapmamız lazım.
Ha.
Tekneleri hazırlayalım abi.
Sen hazırla.
üç yüz saldıralım.
Sen hazırla. Tekneleri hazırla.
Gel buraya Ahmet.
Bir dakika bakayım.
Ahmet iyiliğimiz için bir şey yapacağım.
Yap abi. Patlatacak mısın gemiyi yoksa komple?
Ahmet bize ok atıyor. Dur erken patlattım ya.
Atsın abi. Bir tane bakayım.
Of ama yine de iyi gitti. Dur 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 okları bitsin, okları bitsin, okları bitsin.
Aynen abi.
Okları bitsin ki onları paramparça edelim Ahmet.
Abi başarabiliriz abi.
Ahmet.
We can do this.
Ahmet.
Bir tane şöyle.
Ahmet geldi, Ahmet geldi, Ahmet girdi, girdi.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ozan girdi, Ozan girdi, Ozan girdi. Dur. Aşağı atladı.
Abi düşü süper.
Ozan cazibeme dayanamadı.
<laughs> Şöyle.
Dur.
Tamamdır, dört tane gemi yaptım işte bu. Şimdi. Ozan, Ozan nerede? Abi patlatalım Ozan'ın orayı. Bak bak bak. Düğme, düğme yapmamız lazım bir tane.
Düğme yapmamıza gerek yok ki. Kırım, kırdın mı lan düğmeyi? Ha yok. Burası yanlış yer. Dur.
Aga ne haber bebeğim?
Abi yanlış bir şey yaptım Ahmet. Bizim gemiyi patlattım.
Ciddi misin sen?
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Artık sistem çalışmıyor Ahmet.
Gerek yok abi. Onların gemi, bence Ozan'ı öldürüp onların gemiye saldırı yapalım bence bir an önce.
Ee, dur Ahmet bir şey yapacağız. Bir dakika.
Ozan nerede ya?
Ozan'ı bulacağız sen.
<laughs> Evet, evet.
Aa, buldun mu onu sen Ahmet?
Ölecek şimdi.
Sen adamsın Ahmet. Ahmet Batu konuşmuyor ona göre.
Abi Batu'da da bir şeyler olabilir şu anda çaktırmadan.
Bence de, ben de ondan şüpheleniyorum Ahmet. Yani her an Batu bence bizim tekneyi kırıyor olabilir şeye. Bakıyor musun sen yukarı?
Abi patlatayım ya ben o boruyu abi, tırmanamasınlar.
Ben işte ben de o aklıma o gelmişti. Onu yapsana.
Yapayım hemen.
Oraya bir düğme koy, orayı patlat Ahmet. Sen orayı patlatırsın.
Aa, aynen.
Ben ben şey ben mekanizmayı yapmaya çalışıyorum. Onların gemiyi daha iyi patlatmak için. Onu ben mekanizmayı yapayım ki onlar da gemilerinden eser kalmasın.
Tamamdır abi.
Sonra kıralım biz onların gemisine. Tamam mı? Ee,
Sağ süper olur.
bence de patlattın mı?
Patlattım. Hı hı.
Süpersin Ahmet, süpersin. Sen var ya adamın dibisin Ahmet. Sen
Ve bu oyun burada biter.
Ne oldu?
Abi.
Ezikler ne oldu lan?
Ne oldu? Kırdılar mı?
Ezikler sizi.
Kırdınız mı? Kırdınız mı?
Tabi oğlum sen ne diyorsun? Batu'yla biz başardık.
Şş, gelin gelin yatakları aşağı dur gelin. Neredesiniz?
Abi, abi ölmemiz lazım.
Ay Batu geliyorum kanka.
Bizi öldürmeleri lazım. Öldürmeleri
Bizi öldürmeniz gerekiyor ki.
Hayır abi yatağı kırdık bitti.
Hayır gençler. Siz sanıyorsunuz ki bir saniye lan bir dur.
Öyle bir şey yok abi.
Ozan al bir tanesini eline kanka. Al bir tanesini.
Yok kanka aldım elime zaten. Bitti.
Gençler bir saniye bir saniye. Siz sanıyorsunuz ki
Ya biz tek.
Havada vur havada.
sadece bizimki kırıldı.
Senin ağzını.
Karşı takıma baksanıza be.
Aynen. Yani kim şu anda kazanır.
E abi bitti ki. Yo alakası yok.
Abi biz kırdık ya.
Ay biz kırdık abi
Ay, yani
Gençler savaşacağız işte.
kazandık.
şey gibi Egg Wars'ta da bu mantık var. Sadece doğ doğamıyoruz yani öldükten sonra.
Aynen. Bizdeki mantık öyle.
Yo oğlum alakası yok.
Lan Ahmet'le çektiğimiz videoyu izlersiniz.
Vallahi bize böyle söylenmedi ama bize böyle söylenmedi.
Seri bize ait.
Biz bilmiyorduk abi. Biz yatağı şey kırıyor zannediyorduk.
Olsun yani.
Alakası yok yani. G G bizi kazandık.
<laughs> Abi ya.
<laughs>
Burak abi gel aşağıya gel abi.
Var ya Ozan. Kanka bak sinsi sinsi nereden geldi biliyor musun? Bak şuradan.
Evet, nerede?
Botu aldım amını, şu tahtalar var ya bak ta ileride.
Evet.
Oradan dolaştım amını. Şu an şuraya geldim köşeye. Ahmet sana tuzaklar kurar- Ahmet sana tuzaklar kurarken şuradan T N T'leri bastım bastım bastım.
Burak abi bunları öldürelim.
İlk şuraya çıktım alçak yere. Sonra oradan buraya yol yaptım.
Burak,
Ahmet görmüyor.
Kanka deliği de kapatayım da dur.
Burak bu kadar hayal kuruyorlar ama abi biz kazanacağız.
Oğlum kazandık ya biz.
Oğlum savaşacağız diyoruz size.
Oğlum biz kazandık ya.
Kim bir öldürürse artık. Artık kim ölürse doğamayacak bir daha.
Gelin bakayım.
Kanka Ozan.
Hadi.
Heh.
<laughs> Baktım Ahmet'in üstünden yol yapıyorum.
Kanka biz burada dur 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 dur. Biz burada bekliyoruz.
Ahmet görmüyor.
Hadi gelin savaşacağız gelin.
Köprü yap.
Biz buradayız abi, gelin alın bizi.
Burak abi.
Hadi siz bizi alın.
Burak abi gel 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 gel.
Yo biz kimin ayağına gidiyoruz?
Ahmet sakın gitme.
Burak abi bak şimdi onları ben ne yapacağım çok iyi biliyorum Burak'a.
Hadi gel bakayım.
Neredesin Ahmet?
T N T'leri döşe de patlat bizi.
Burak
Seni patlatmak büyük bir zevk olacak o zaman.
Burak
Hı hı.
Burak'a ben bakayım.
Hadi hadi belki de düşüreceksin beni hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi. Neredesin? Yukarıdan mı atıyorsunuz onları la yürü.
Yukarıdan mı atıyorlar? Ben de
Aynen yukarıdan at.
Vurdum Ezi'ye, vurdum Ezi'ye.
şu chestlerden T N T M N T almaya çalışayım bakayım neler.
Ozan ben niye görmüyorum oğlum?
Bende bayağı var Ahmet, atabilirim sana. Neredesin?
Kanka boş ver. Kanka aşağı in.
Evet tamam abi.
Aşağı in gel.
Ahmet neredesin?
Ananı avradını Batu ne yapıyor?
Ay, ay, alt katta T N T topluyorum abi.
Batu suya suya suya.
<gasps> Batu öldü.
Batu yine cünüklüğünü gösterdi gençler.
Batu öldü, Ozan tek kaldı.
Oha aynen öldün.
Ne ölmüş lan?
Gitti.
Doğdum ya tekrar.
Hayır doğru tamam ama katılamıyorsun oyuna.
Hayır abi alakası yok.
Oğlum düştü lan.
Abi Batu beni niye öldürüyorsun? Mal mısın oğlum sen?
Öldürme ya Batu yapma.
Ya abi oyunu bok etti işte. Bu bebe böyle mi mal ya?
Tamam Batu gel hadi sayıyoruz. Gel Batu gel ağlama.
Ananı sikeyim.
Abi gemilerini havaya uçurmuştum ne güzel Ajan X yapıp.
Gel buraya Ahmet.
Batu öldü mü şimdi? Ne oldu ben anlamadım.
Yok yok yok.
Devam devam.
Yok yok sayıyoruz tamam ya. Say. Ağlamasınlar.
Oğlum çünkü siz öldürmediniz ki yere düştüm.
Hay alakası yok ki. Ahmet yürü.
Kendisi düştü.
Abi gel base'imize gel, yanıma geldin.
Ahmet Batu arkadan ok atıyor.
Abi ben ne yapacağım? Aa onları suda bırakacağız. Bak şimdi ben hemen karaya çıkacağım. Hop.
Ozan makro basma.
Ya Allah çarpsın makro basmıyorum, yalan atma şurada.
<laughs> Buğra abi.
Ahmet yardım et. Ozan bana saldırıyor.
Ya Buğra bana da ok manyağı, ok çılgın oldum abi. Buğra abi şu andan itibaren yalnız başımayız.
Dur. Aynen.
<laughs>
Gelme. Gelme. Ahmet yardım et.
Buğra abi.
Kaçıyorum ben Ahmet.
Ciddi misin?
Ahmet kaçmak zorundayım yani. Sıçtı ağzıma. <laughs> Ahmet gel buraya. Ozan. La öldüm öldüm öldüm.
Abi geliyorum geliyorum.
<laughs> Kanka geliyor.
Ozan'ımız adamın ağzına.
Geliyorum abi. E, e, koşku yüze yüze geliyorum.
Gelme dur. Ağzına senin senin.
Abi Buğra abi suya atla, Buğra abi suya atla, Buğra abi suya atla, Buğra abi.
Ağzına yüzüne. Suyudayım. Aha okum da bitti lan, gel Ahmet. Ahmet geberiyor.
Abi ben şu anda gördüm, gördüm.
Geberiyor. Ozan gelme, Ozan gelme.
Abi.
Ozan team.
Gel buraya buraya.
Ozan team.
Abi Buğra abi, Buğra abi.
Ozan bir dönerini, Ozan bir kebap ısmarlayacağım sana.
<laughs>
Yo.
Adana kebap Ozan.
Abi gördüm. O
Yo.
Böyle bol kıymalı soslu.
Buğra abi, Buğra abi.
Oh.
Hayır.
Ozan gözünden vurmuşum la seni.
Ya ben seni her yerinden vurmuşum Burak.
Buğra abi nasıl yapacağız? Aa bir dakika. Buğra abi dayanırsan seni tekneyle alacağım abi.
Ben de Burak'ı götünden vurdum.
Çabuk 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 dayanıyorum.
Abi ya kaçma yok ki, ta sınırsızı sonuna kadar kaçıyor.
Evet, bana ne, Hunger Games'te de öyle mi diyordun? Çabuk Ahmet, çabuk çabuk.
Abi yok yok yok.
Abo öleceğim.
Aha patlattı. Çılgın Ahmet.
Abi patlatıyorum. Ne oldu? Neredesin sen şu anda?
Ahmet suyun içindeyiz. Ahmet sıçtı ağzıma. Ahmet öldüm. Aha da öl.
Abi ölme.
Ozan kaç, kaçıyorum Ahmet çabuk gelsene.
Abi Batu da arkamda.
Batu
Ya Ahmet. Ahmet gel şuraya.
Abi göremiyorum sizi ben. Ha gördüm gör yo ahtap.
Ahmet gemide artık suda inekler yüzüyor. Ahmet artık map'in dışına çıktık. Aa.
Aa.
Buğra abi. Buğra neredesiniz?
Oha.
<laughs> Batu da arkamda.
Öldüm ben.
Benim Batu da arkamda.
Öldüm.
Öldü mü Buğra abi? Ya da.
Abi şey açık.
Aynen şey açık. Barışçılı kapatın.
Barışçılığı kapatın lan.
Ozan'ı yoksa ben kaç kere öldürmüştüm.
Aynen ya.
Abi ba- barışçıl hemen kolaya molaya alın.
Abi barışçıl da açık. Kapatılsana ya şu barışçıl.
Difficulty. Tamam, ben öldüm. Ya zaten kazanmışlar yatakları kırarak.
Öldürdü.
Yani olayı burada uzatmaya çalıştık.
G G. G G guys.
G G guys.
Baba olayı uzatmaya çalıştık diye gördün mü?
Abi ne kadar ezikler ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hemen
Daha çok gemi savaşları istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz çok şey kaybetmişsiniz demektir.
Ahmet
Ve üzerimde giydiğim tişörtlerden satın almak için buldum buldum nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.
korkuyorum, sikerim o gözlerini.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tabii.
Bay bay.